Evet, konumuzun aynen kızım.
Ya burada da şarjı bitmek üzere.
Konumuzun başlığı ev sahibi genç. İslam'ın ilk yıllarında müşriklerin Müslümanlara baskısı iyice artmaya başlayınca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem davet hizmetini daha emin sürdüreceği bir mekan bulmaya karar verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu iş için en uygun yeri 17 yaşında olan genç Erkam'ın evi olarak tespit etti radıyallahu anh. 17 yaşında çocuklar. Bu Hazreti Erkam var ya, hey ne büyük sahabi bu. İyi dinleyin.
Darül Erkam.
Darul Erkam.
Erkan mı?
Evet.
Ya.
Erkan mı?
Evet, Erkam. Sonu M, N değil.
Hı, Erkan.
Çünkü Erkam'ın evi kutsal dokunulmazlığı bulunan Kabe arazisine dahildi. Dolayısıyla bu sınırlar içerisinde müşrikler tarafından güçlü bir tepki asla gösterilemeyecekti. Çünkü niye? Kutsal Kabe'nin haremi içerisinde arazisi, o zamanki müşriklerde, kafirlerde bile o arazi içerisinde adam öldürmek vesaire gibi şeyler ayıplanmış şeylerdi. Anladınız mı? Hazreti Erkam'ın evi de o arazide olduğu için korunaklı bir yer yani.
Yani müşrikler bir şey yapamaz mı?
Yapamazdı. Bu da bir emniyet ve güven unsuruydu.
Kafirler?
Yapı itibariyle korunmaya müsait emin bir yerdi. Kalabalık bir çevrede olduğu için oraya girip çıkanlar pek belli olmuyordu. Yani ıssız bir yerde olsa düşün, etrafında başka hiçbir ev yok. Çok ıssız bir yerde devamlı birileri girip çıkıyor, girip çıkıyor. O hemen fark edilir. Ama kalabalık bir muhitte olan bir yere mesela neresi diyelim? Eminönü değil mi? Eminönü'nde bir sürü dükkan var.
Aklımdan o geçti.
Oraya kimin girip çıktığını kim fark eder? Kimse fark etmez.
Kayboluyoruz orada.
Çünkü o kadar çok yoğun, akışkan bir yer ki insanlar her yere girip çıkıyor. Dikkat çekmez yani. Burası da öyle bir yer. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve diğer Müslümanlar gizlice girip çıkıyorlar.
Yani belli olmazlar.
Kimse fark etmiyor. O da zaten İslam'ın ilk dönemleri yani. Kalabalık bir çevrede olduğu için oraya girip çıkanlar pek belli olmuyordu. Aynı zamanda Erkam'ın evi radıyallahu anh halk ile birlikteliği sağlamaya en uygun bir yerdeydi. Erkam radıyallahu anh ile konuyu görüştü. <clears throat> Sultanlar Sultanına sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir sadakatle bağlı olan Hazreti Erkam radıyallahu anh bu teklifi seve seve kabul etti. Geniş evini tamamen Efendimizin aleyhissalatu vesselam hizmetine tahsis etti. Efendimiz aleyhissalatu vesselam birkaç yıl boyunca burada arkadaşlarıyla gizli toplantılar düzenledi. Hazreti Erkam radıyallahu anh'ın evi adeta Müslümanların eğitim ve öğretim gördüğü bir okul oldu.
İslam davasının erleri burada yetiştiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara verdiği en büyük ders başta Kur'an-ı Kerim ve namazdı. Ashabına Kur'an okuyor ve onu öğreniyordu. Sahabilerin hayatı Kur'an'la şekilleniyor, olgunlaşıyor ve güzelleşiyordu. Onlar Kur'an-ı Azimüşşan'ı Allah Azze ve Celle'nin elçisinin şahsında, tavırlarında canlı olarak görüyorlardı. Bununla birlikte dinleyerek, okuyarak, ezberlemeye çalışarak ve hayatlarını aktararak onunla bütünleşiyorlardı. Namazda da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önderliğinde Allahu Teala ile bu müstesna buluşmanın güzelliğini yaşayarak şahsiyetli, erdemli, kendinden emin ve her zorluğa rağmen huzurlu insanlar oluyorlardı. Kur'an ve namaz sahabiler için iki diriltici temel eğitim olduğu gibi gelecek nesiller de aynı yolu takip etmeliydi. Ayrıca Erkam radıyallahu anh evi İslam davasının yayılması için plan ve programının yapıldığı, İslam eğitiminin verildiği bir merkezdi. Hazreti Erkam'ın evi çağlar boyu evlerde yapılacak eğitimin en güzel örneğiydi. Bu genç sahabi de evini İslam hizmetine açacak gençlerin önderi oldu. Birçok insan Erkam'ın radıyallahu anh evinde Müslüman oldu. Genci yaşlısı bütün Müslümanlar burada iyi bir eğitimden geçtiler. Onları ileride bekleyen büyük hizmet ve mücadelelere burada hazırlandılar. Bunu burada bitirelim. Şunu da söyleyeyim, böyle bitsin. Hazreti Erkam'ın evi Darul Erkam. Mekke'de iki tane buluşma noktası var. Bir Müslümanların evi var, bir de müşriklerin evi var.
Müşrik mi?
Müşrikler kafirler yani.
Ha.
Müşriklerin evinin ismi Darun Nedve. Müslümanların yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının buluşma yeri de Darul Erkam. Bu iki evin kısaca özellikleri şunlar çocuklar. Her iki evde de toplantılar oluyor. Bir şeyler konuşuluyor yani. Her iki evinde bir gündemi var. Mesela Darun Nedve'nin gündemi hep Darul Erkam olmuş. Siyer'i okuduğunuz zaman biraz daha büyüyünce, biraz daha böyle başka kitaplar okuyunca göreceksiniz. Müşriklerin toplandığı Darun Nedve'nin her toplandıklarındaki konusu Darul Erkam ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed şunu yaptı, Muhammed böyle yaptı, Muhammed'in işte bizim putlarımıza şöyle sövdü. Sövdü diyorlar. Efendimiz küfretmez, inkar ediyor ya Efendimiz. Onu söylüyorlar. Atalarımızın dinine böyle reddetti. Gençlerimizi böyle kandırıyor. Gençlerimiz işte Darül Erkam'a gidiyorlar. Orada Muhammed'in sohbetinden etkileniyorlar, Müslüman oluyorlar. Atalarımızın dininden yüz çeviriyorlar. İşleri güçleri bu. Müslümanlara nasıl zarar veririz? Müslümanları nasıl boğarız? Bunları buradan nasıl kovarız? Bu Muhammed'in peygamberlik davasını sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bitiririz gibi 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 hep şeytanlık yani.
Hep kötülük var. Darun Nedve kötülüğün Mekke'deki yuvası Ali. Bir ev daha var, Darul Erkam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabı ile beraber orada toplanıyor. Oranın gündemi hiç Darun Nedve olmamış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Cehil'in yaptığı kötülükleri, kafirlikleri, işte Velid bin Mughire'nin yaptığı, işte amcasının Ebu Leheb'in yaptığı gibi gibi bir sürü müşrik var ya, onların yaptığı kötülükleri hiç gündemine almamışlar. Neymiş gündemleri biliyor musunuz? Kâle Allah, Allah böyle buyurdu ve kâle Resulullah, Resulullah böyle buyurdu. Sadece Allah'ın dinini konuşmuşlar ve onu yaşamışlar. Darun Nedve'den Darul Erkam'a dönüş yapanlar çok olmuş. Neredeyse o kadar çok olmuş ki yani tamamına yakınıdır belki de. Çok büyük bir sayı. Darun Nedve'yi artık terk etmiş ya demişler. <laughs> Lanet olsun burası cifit pazarı, tamam mı? Biz demişler Muhammed'e inanıyoruz artık sallallahu aleyhi ve sellem. Darul Erkam'ın talebesi olmuşlar ama Darul Erkam'dan bir tane bile, bak bir tane çocuklar, bir tane numunelik bir sahabi Peygamber Efendimiz'e peygamberliğini tasdik ettikten sonra Darul Erkam'a katılan bir kişi dahi Darul Nedve'ye transfer olmamış. Darul Erkam'dan istisnasız hep en üst kalitede insanlar çıkmış.
Baba. Zor.
<laughs> Ya.
<laughs> Baba.
O yüzden biz ne yapacağız? Bize burada düşen ne? Evlerimizi Darul Erkam gibi yaparsak, Erkam bin Erkam radıyallahu anh'ın evi gibi yaparsak, yani bu evin içinde tabii ki oyun oynayacağız, şaka yapacağız, yemek yiyeceğiz, çay içeceğiz, hoplayacağız, zıplayacağız yani, oyunda oynayacağız. Ama bunun yanında en çok ne yapacağız? Bu evin gündemini hep Allah ve Resulü olarak belirlersek, biz de o evdeki sahabiler gibi olamayız. Onlar Resulullah'ı gördü çünkü. Onu görmek çok başka bir derece. Olamasak bile onların yolunda bir ömür yaşamış oluruz. Ve kaliteli birer Müslüman oluruz. Çevremize şekil veririz Allah'ın izniyle. Anladınız mı? Bizi gören, hani rahmetli Abdülmetin hocamın çok güzel bir sözü vardır. Siz bilmezsiniz Abdülmetin hocamı. Vefat etti birkaç sene önce.
Baba. Ben bilgisayarda duymuştum Abdülmetin Hoca'yı.
Tamam. Orada görmüştürsün. O diyordu ki, ya diyordu otlar, çiçekler bile insana huzur veriyordu diyor. Otun kokusu bir vuruyor diyor böyle. Bir çekiyorsun mis gibi değil mi? Köye gittik mi görüyoruz bunları, öyle değil mi çocuklar?
Öyle. Evet. Çok iyi kokuyor.
Otlar, çiçekler. Ya diyor sen diyor bir ot kadar bile olamıyor musun?
Seni gören diyor böyle niye diyor sevinmiyor? İçine diyor niye bir huzur gelmiyor? Bir ot kadar olamıyor musun sen diyor ya.
Baba.
<laughs> Ne kadar güzel bir tabir. <laughs> Yani Darül Erkam'ı kendimize örnek olursak bizi gören böyle nefes aldığı zaman böyle bir ferahlık gelir.
Baba.
Kalbine bir surur gelir. Ona bir güven hissi gelir. Ya der ki bu çok güzel bir Müslüman.
Kız.
He?
Kızlar.
Ne kızı?
Kızlar erkeği yaparsa.
Oğlum senin işin gücün kız ya. Sen bu yaşta ne yapıyorsun? Biz ne konuşuyoruz, sen ne konuşuyorsun Ali ya?
Baba bir şey diyeceğim.
Çuvalladı ne? Şu anda çuvalladı.
<laughs>
Ben de bir nevi Darül Erkam'a gidiyorum burada, değil mi?
Baba.
He?
Ben de aslında bir nevi Darül Erkam'a gidiyorum.
Evet, sen şu anda medreseye gittiğin için Darül Erkam'ın bir şubesine gidiyorsun. Orası da Darül Erkam'ın şubesidir. Gittiğiniz yer, eğer gittiğiniz yerin gündemi Allah ve Resulü ise orası Darül Erkam'dır. Medresede olmayabilir. Eve geliyorsun, evin gündemi Allah ve Resulü ise burası da Darül Erkam'dır. Medreseye gidiyorsun, gündem başka mı? Orası Darül Erkam değildir. Evde geldin, burası da öyle, burası da Darül Erkam değildir. Gündem neydi kızım? Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Baba.
Azze ve Celle. Ha.
Hani Darül Erkam'da kötü bir şey vardı ya, ismini unuttum.
Darül Erkam'da kötü bir şey yok. Darül Nedve'de.
Ha, Darül Net mi bence sosyete pazarı.
Sosyete pazarı olabilir.
Az önce sen onun gibi bir şey dedin ya.
<laughs> He?
Az önce sen onun gibi bir şey demiştin.
Cıfıt pazarı.
<laughs>
Pislik pazarı yani. O yüzden ne yapıyoruz çocuklar? Bu akşamki okuduğumuz iki konudan da çıkaracağımız dersler var. En son okuduğumuzu daha çok tahlil ettik. Evlerimizi, gittiğimiz yer ne olursa olsun illa böyle üstü kapalı, dört tarafı duvarlarla kaplı bir yer olması gerekmiyor. Darül Erkam olması için. Nereye gidersek gidelim, sokakta bile yürüsek Darül Erkam'ı hissettirebilmeliyiz insanlara. Bunun için de ne yapacağız? Allah'ımızın Azze ve Celle kitabını öğreneceğiz, anlayacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını çok güzel bileceğiz. İkisini hayatımıza tatbik edersek, nereye gidersek gidelim, ne yaparsak yapalım, hep Allah'ın rızasına mutabık işler yapmış oluruz. Ve çok büyük kazanırız. Evet çocuklar. Alkış, alkış yap bakalım. Öpüyorum şimdi sizi. Ondan sonra yatıyorsunuz. Bunun şarjı neredeydi? Şu mu kızım?
Evet, yeşil kalemin içinde.
Şu beyaz mıdır?
Evet o.
Ha, bunu.
Bakayım.
Onu nereye takacaksın ki? Araya tak.
Ha, ama bu şey kızım ya.
Küçük biraz. Ne?
Fiş yeri yok mu bunun?
Fişir.
Bu böyle mi sadece? İki ucu.
Evet.
Nereye araya takacağım bunu?
Aa.
Bunu bir şeye bağlayacağız. Onunla şarj edeceğiz.
Olabilir.
Mesela laptop olabilir.
Şarj ucu yok mu?
Evet.
Onu bir şarjın ucuna takalım mı?
Ben bunu ayarlarım.
Tamam.
Şimdi sizi öpeyim. Tamam oğlum. Şöyle. Oh. Oh. Hadi bakalım. Allah rahatlık versin. Bismillah deyin, sağ tarafınıza yatın. Alicik. Hadi yat bakayım.
<laughs>
Hadi selamünaleyküm.
Nefes.